Soruda zaten süremiz bitmişti. Ne diyordu bu soru? <clears throat> Ayşen elindeki değişik renkteki 8 boya kalemini kullanarak yukarıdaki 6 kareyi <clears throat> 3 ve 6 nolu kareler aynı renkte. Yani arkadaşlar eline fırçayı alıyor, 3 ve 6'ya aynı anda sürtüyor. Yani bu ne demek? Bunları tek kutu gibi kabul et demek. Diğer karelerde bu karelerden ve birbirinden farklı renklerde olmak koşuluyla boyamak istiyor. Ayşen bu boyama işini kaç farklı şekilde yapabilir? Şimdi canlar mantık ne? Bu kızçenin kaç tane boya kalemi var? 8 tane. Ben şimdi şundan başlıyorum. Mesela benim bu kutuyu boyayabilmem için toplam kaç tane kalem şansım var? 8. Değil mi? Çarpı. Bunu boyadım. Şu kutu için kaç tane şansım kalıyor? 7. Tane tane azaltıyorum çünkü bütün kutular birbirinden farklı olacak. Peki şu kutu için kaç tane şansım kalıyor? 6 çarpı. Şu kutu için kaç tane şansım kalıyor? 5 çarpı. Şu kutular için kaç tane şansım kalıyor? 4. Çünkü bunlar tek kutuydu. O zaman aradığınız sorunun cevabı budur. Tabii ki de bunu kör Osman gibi haydin Allah, trinde Allah diye çarpmayın. 5 kere 4 ne yapar? 20. Sonra 0 olan kaç tane şık var? Herkes biliyormuş gibi yapsın kanka. O zaman cevap 6720'dir. Yani cevabımız 6720. Evet. Dün bu soruya zaten başlamıştık. Yarıda kalmıştı. Şimdi onu tamamladık. Evet. Bir sonraki soru yine bir KPSS sorusu. 0, 1, 2, 3, 4 kümesinin elemanları kullanılarak rakamları birbirinden farklı kaç tane 5 basamaklı sayı yazılabilir diyor. Heh. Şimdi canlar biz buradan 5 basamaklı sayılar mı oluşturacağız? Evet. Aa, ne oluyor? Bir dakika. Şarjla ilgili bir sorun yaşıyorum şu an. Şarjım %100'dü. Evet. Bir saniyenizi alacağım kardeşler. Hop. İnşallah galiba sanırsam düzeldik. Evet. Şimdi 0, 1, 2, 3, 4 kümesinin elemanları kullanarak rakamları birbirinden farklı kaç tane 5 basamaklı sayı yazılabilir diyor. Hemen ben 1, 2, 3, 4, 5 tane çizgimi çektim. Canlar bunu A, B, C, D, E. 5 basamaklı sayısı gibi düşünelim. Biz bunun 10 binler basamağına kaç tane rakam yazabiliyoruz? Bakın. Totalde kaç rakamımız var? 5. Ama ben bunun kaçını 10 binler basamağına yazabilirim? 4. Neden? Çünkü 0 başa gelmiyor. Peki bu soru bana rakamları farklı demiş mi? Demiş. O zaman arkadaşlar rakamları birbirinden farklı diyor ise şu anda telefon Jortingen Stranze ama ben yayına devam ediyorum. O zaman ben anlatayım sonra bunu yükleyeyim.
Rakamları birbirinden farklı diyorsa 5 rakamın birini kullandığımız için şurası için kaç tane seçeneğimiz kalmış olacak arkadaşlar? 4. Değil mi? Bir tanesini kullandık. Bakın binler basamağına da birini oturtturduk. O zaman bunun yüzler basamağı için kaç tane şansımız kalacak canlarım? 3 çarpı. Peki bunu da oturtturduk. Şurası için kaç şansımız var? 2. Şurası için kaç şansımız kaldı? 1. Yani soru bize rakamları farklı dediği zaman biz ne yapıyorduk? Bu ifadeleri tane tane azaltıyorduk. O zaman sorumuzun cevabı, lanet telefon gitti. 4 kere 4 16. 16 kere 3 48. 48 kere 2'den kaç olacak? 96. Yani sorunun cevabı 96'dır canlar. Okey to? Okey to. Evet. İşte geldik çok pis bir soruya. Arkadaşlar bu soru 2017 KPSS lisans sorusu. Demiş ki bir doğal sayıda kullanılan her rakam kendi sayı değeri kadar tekrar ediyorsa bu sayıya alim sayı denir diyor. Anlamadım. Bir daha okuyayım. Bir doğal sayıda kullanılan her rakam kendi sayı değeri kadar tekrar ediyorsa buna alim sayı denir diyor. Ha. Şimdi arkadaşlar rakam kendi sayı değeri kadar mı tekrar edecekmiş? Evet. Peki aşağıda bir örnek vermiş mi? Vermiş. Bu örnekte bize ne demiş? 4, 1, 4, 4, 4, 3, 1, 2, 3, 2, 3. O zaman alim sayı ne demek biliyor musunuz? Bir sayının değeri kaçsa, mesela 7 ise bu 7 ile ilgili bir alim sayı yazarken 7 tane 7 yan yana yazmak demek. Yani alim sayı kendi sayı değeri kadar tekrar etmesi demek. Mesela 4 ile ilgili bir alim sayı 4, 4, 4, 4. Tamam. Alim sayı bu demek. Buna göre 6 basamaklı kaç farklı alim sayı vardır? O zaman gençlik ne yapacak? Haliyle değerleri bir güzel sıkacak. Bak bu soru da aslında çok ters o bir soru, ben size söyleyeyim yani ha. Şimdi 6 basamaklı mı olsun istiyoruz? Evet. O zaman 1 ile başlayalım. 1. 1 zaten bir tane. 2, 2. 2'den 2 tane. 3, 3, 3. Bakın bir tane oluşturdum. Şu anda bu 6 basamaklı oldu mu? Oldu. O zaman bunun kendi içindeki yer değişimi toplam 6 basamaklı olduğu için 6 faktöriyel. Bölü, hatırlarsanız bir önceki derste tekrarlı permütasyon anlatmıştım. Tekrarlı permütasyon ifadenin içerisinde aynı harfin veya rakamın bulunması demekti. O zaman bakalım kaç tane 2'miz var? 2. Yani 2 faktöriyel. Kaç tane 3'ümüz var? 3. Yani 3 faktöriyel. O zaman bunun cevabı bu. Peki biz bu faktöriyeli nasıl çözüyorduk? Yukarıdakini aşağıdaki en büyük sayıya benzetiyorduk. Yani 6, 5, 4, 3 faktöriyel bölü 2 faktöriyel. Zaten 2 çarpı 3 faktöriyel. Cortlik cortlik götürdüm. 2'ye böldüm, 2'ye böldüm, 2. 6 kere 5 30, 30 kere 2'den bak sadece burada kaç tane cevap buldum? 60 tane. Ama daha ben soruya yeni başladım. Peki. 1 ile başlayıp başka yazabileceğimiz bir alim sayı var mı? Var. 6 basamaklı demiyor mu? Evet. O zaman 5, 5, 5, 5, 5. Bak bu da alim oluyor. Ve 6 basamaklı oluyor. O zaman bu da gene kendi içinde 6 faktöriyel bölü. 5'lerden kaç tane var? 5 tane. O zaman 5 faktöriyel. 1'e gerek var mı? Yok. O zaman canım bu da 6 çarpı 5 faktöriyel bölü 5 faktöriyel. Şu faktöriyeller birbirini götürürse sorduğun cevabı kaç çıkacak? 6. Yani buradan da 6 tane çıktı. Peki 1 ile başka var mı? Düşünüyorum. Yok. Mesela 1, 4, 4, 4 desek 5 basamakta kalıyoruz. O zaman 2'ye geçiyorum. 2, 2. Şimdi canlar 3, 3, 1 diyemezsiniz. Zaten yukarıda 60 tane kombin buldunuz onunla ilgili. Başka ne diyebilirsiniz? 4, 4, 4, 4. Bakınız bu oluyor mesela. O zaman arkadaşlar ben bunun içinde hemen, hemen, hemen gene bir kombine kuracak olur isem eğer 6 faktöriyel bölü 2'lerden 2 tane olduğu için 2 faktöriyel çarpı 4'lerden 4 tane olduğu için 4 faktöriyel. Değil mi? O zaman burayı 6'yı 6, 5, 4 faktöriyel bölü, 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 bölü 2 faktöriyel zaten 2 çarpı 4 faktöriyel diye yazabilir miyim? Tabii ki de. O zaman şu 4 faktöriyel birbirini yesin. 2'ye böleyim, 2'ye böleyim. 3 kalsın. 3 kere 5'ten buradan kaç sonuç çıktı? 15. Değil mi? Bu da cepte. Başka? Şimdi 3 desem 3, 3, 3, 1, 1, 1. Vaa, 3, 1, 2 var. 4 desem 4, 4, 4, 2, 2 var. 5 desem 5, 5, 5, 1 var. O zaman bir de ne kaldı canlar? 6, 6, 6, 6, 6, 6. Bakınız bu da bir alim sayı. O zaman arkadaşlar 666.666 için bence bir faktöriyel yapmanıza gerek yok. Zaten cevap bir tane. Desen de zaten 6 faktöriyel bölü 6 faktöriyel diyeceksin. O da çok saçma. Evet. Bize kaç farklı alim sayı vardır diyor. O zaman 60 tane burada, 15 tane burada 75, 6 tane burada 81, 1 tane burada toplam 82 adet alim sayımız vardır. Yani alim sayı aslında bence çok zalim bir sayıdır. Ve bu soru bence taş gibi bir soru. Dua edelim ki Allah'ımıza bu soru bir daha gelmesin ya da gelirse gelsin. Gelirse gelsin. Artık mevzuyu zaten biliyorsunuz. Evet. Geçtim bunu. Bunu geçtim. Canlarım şöyle bir diğer sorunun üstünü silelim. Bakın mesela şimdi çözeceğimiz soru da 2018 DGS sınav sorusu. Tipi çok zor görünen ama çözümü çok basit bir örnek olacak. Bakalım ne demiş. Bir temizlik görevlisi hafta içi 3 farklı gün temizlik yapılacak bir ofiste temizlik günlerini ve saatlerini aşağıdaki çizelge ile planlamaktadır. Tamam. Arkadaşlar 3 farklı gün temizlik yapacak. Mesela pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma 8, 9, 9, 10, 11. Görevli aynı gün içerisinde yalnız bir kez temizlik yaptı.
Ve temizliği toplam 1 saatte bitirdiği biliniyor. Yani mesela pazartesi günü arkadaşlar arka arkaya 3 saat çalışamaz. 1 saat çalışabiliyor en fazla. Bu görevli yapacağı her temizliği farklı saatlerde yapmak istediğine göre, yani bu saatlerin farklı dilimlerinde yapmak istediğine göre bir haftanın çizelgesini kaç farklı şekilde planlayabilir? Şimdi canlar önce 8 ve 9'la başlıyorum. Tamam mı? Şimdi bu arkadaş 8-9'da kaç farklı günde temizlik yapabilir kuzularım? 5. Değil mi? 5 çarpı. Farz edin pazartesi günü temizliği yaptı. Neydi? Temizlikleri aynı gün yapmayacaktı. Peki bu arkadaş 9 ile 10 arasında kaç gün, kaç farklı çeşitte temizlik yapabilir? 1, 2, 3, 4. Pazartesi yapamaz çünkü aynı gün yapmayacağını zaten söylemişti. O zaman ikinci seçenekleri 4 ihtimalimiz oldu mu? Evet. Bunu da mesela salı günü yaptığını düşünelim. Tamam mı? Peki 10-11 için benim kaç gün seçeneğim kalacak? Çarşamba, perşembe, cuma olmak üzere 3. A'da soru bitti. 5 kere 4 20, 20 kere 3'ten sorduğun cevabı 60. Yani Ceyhan'dır. Bu kadardı. Bak baktığın zaman bu aslında bizim şu 6 kişi yarışa katılıyor. İlk 3 derece kaç farklı şekilde şekillenir denen sorunun tamamen aynısı. Sadece görsel olarak seni biraz korkutan bir örnek. Evet. Ya siz yokken de bir tuhaf oluyor ama olsun, ne yapalım ya. Ya bu telefondan ben ne çektim Allah kahretmeye ya. Allah kahretmeye. Olsun, devam ediyorum ben. Devam ediyorum. Ah, bu da bir DGS sorusu. Diyor ki, oy, ne ettin İlker? Sayfayı büyüt. Heh. Bir piyango için numaralarında sıfır rakamı bulunmayan ve 6 basamaktan oluşan biletler basılacaktır. Tamam. Buna göre numarasının rakamları toplamı 8 olan en çok kaç bilet basılabilir? Şimdi arkadaşlar sayı kaç basamaklı olacak? 6 basamaklı. Ve rakamlarının toplamı kaç olacak? 8. Değil mi? O zaman sıkmaya başlayalım. Bence burada büyük sıkamayız. Önce küçük sıkalım. Mesela 1, 1, 1, 1, 1. 5 tane 1 sıktım arkadaşlar. Tamam mı? 6 basamaklı olacaktı. Rakamları toplamı 8 olacaktı. Bir de 3. Sanırım bunu topladığınız zaman 8'i veriyor. Peki bunun kendi içindeki değişimi gelin gene bulalım. Bakın bu bizim alime benziyor. 6 basamak olduğu için 6 faktöriyel bölü birlerden 5 tane olduğu için 5 faktöriyel, 3'e zaten gerek yok. E canım 6 çarpı 5 faktöriyel bölü 5 faktöriyel değil mi? Evet. Cort cort gittiler. Ne kaldı geriye? 6. Yani şuradan 6 sonuç bulduk. Başka. 1, 1, 1, 1, 4 etti. 2, 2. Hı?
Değil mi arkadaşlar? Toplayınca galiba bu da 8 yapıyor. Şimdi ben bunu da bir kombin edeyim kendi içinde. 6 faktöriyel bölü 4 tane 1 var. 4 faktöriyel, 2 tane 2 var. 2 faktöriyel. O zaman bu da 6 çarpı 5 çarpı 4 faktöriyel. Bakın gördüğünüz gibi faktöriyel konusunda burada hallediyoruz. 4 faktöriyel çarpı 2 birden şu ne? 2. Değil mi? Şunlar birbirini yesin mi? Yesin. 2'ye böldüm, 2'ye böldüm. 3. 3 kere 5'ten 15 sonuçta burada çıktı. Evet. Peki başka? Şimdi arkadaşlar 1'i kullanmak zorundayım. Bak bunu artık hani hemfikir olalım yani. Çünkü 6 basamaklı ve toplamı 8 ise bir banka olmak zorunda. Şincik nasıl yapabiliriz başka? 1, 1, 1 desek 3 tane koydum. Tamam mı? Şu an 3 tane rakam koydum. 3 basamak daha lazım ve bana 5 lazım. Değil mi? Arkadaşlar şimdi 2, 2 koysam gene 1 koyacağım. 2, 3 koysam 5 basamakta kalıyor. Düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. Vallahi başka da bulamıyorum. O zaman bu durumda 6 ile 15 topluyorum ve cevabı kaç buluyorum? 21 farklı bilet basılabilir. Yani cevabımız 21'dir. Evet canlar. Permütasyondan çıktık. Şimdi başlığımızın adı ne? Kombinasyon. Arkadaşlar kombinasyon ise seçme demektir. Ne demekmiş seçme? Mesela karpuz seçtin, pazara gittin, kombinasyon. İnsanları seçtin, kombine edip otobüslere bindirdin, kombinasyon. Yani seçme gördüğün zaman kombinasyon, sıraya dizdiğin zaman permütasyon. Şimdi canlar, bizim kombinasyonla ilgili bilmemiz gereken birkaç tane tipleme var. Önce onlara bakalım. Mesela 5'in ikili kombinasyonu. Bakın canlar, gene burada 2 mi yazıyor? Evet. O zaman arkadaşlar yukarıdaki 5'i 5 çarpı 4 diye zaten aşağı indireceğiz. Bunu biz permütasyonda da yapmıştık. Ama bunun farkı ne? Bölü aşağının faktöriyeli, yani 2 faktöriyel. Yani 2 çarpı 1. A böyle çözülüyor. Mesela 2'ye böldüm 2'ye böldüm 2. 5 kere 2'den 10 gibi. Mesela 6'nın üçlüsü. 6'yı 3 tane aşağı indiriyorum. 6, 5, 4 bölü. Aşağıdaki 3'ü de faktöriyel gibi 1'e indiriyorum. 3, 2, 1. 3 kere 2 kere 6'yı götürür mü? Götürür. 4 kere 5'ten cevap ne? 20. İşte bunlar açılım böyle yapılıyor. Şimdi bir takım özelliklerden bahsedelim. Mesela n'in sıfırlı kombinasyonu 1. O zaman 3'ün sıfırlısına 1. N'in birli kombinasyonu n. O zaman 3'ün birlisine 3. N'in n'lisine 1. O zaman 3'ün üçlüsüne 1. Arkadaşlar şurada yazan kural bize şunu söylüyor. Diyor ki babam sen 9'un 8'lisini tabii ki de bir kamil gibi sonuna kadar açıp çözmekte özgürsün. Evet de. Şimdi 9 ile 8 arasında kaç fark var? 1. Bununla 9'un birlisi aynı anlama gelir diyor. Çünkü 9'un birlisi zaten direkt hangi cevabı verecek? 9. Yani kanıttırmanın bir anlamı kısacası yok diyor. Kurallar bunlardı. Şimdi hadi bismillah başlatalım. Haydi.
7 soruluk bir sınavda öğrencilerden 5 soru cevaplandırmaları istemiştir. Bu sınava giren bir öğrenci bu seçimi kaç farklı şekilde yapabilir? Arkadaşlar 7'nin 5'li kombinasyonu. Bak kaç farklı şekilde seçim yapabilir diyor 7'nin 5'lisi. Şimdi tabii ki de sen 7'yi 5 tane aşağı indirebilirsin. Ama ve lakin bu aradaki fark 2 olduğu için 7'nin ikilisiyle de aynı sonucu verir. Yani 7'nin ikilisi de 7 çarpı 6 bölü 2 çarpı 1'dir. Bu kadar. 2'ye böldüm, 2'ye böldüm 3. 3 kere 7'den cevap kaç? 21. Yani sorumuzun cevabı 21. Tertemiz bir soru. Evet. İkinciye geldim. 10 kız ve 8 erkek öğrenci arasından 2 kız ve 2 erkek öğrenci kaç farklı şekilde seçilir? Canlarım 10 kızdan 2 kız kaç farklı şekilde seçilir? Onun ikili kombinasyonu. V diyor çarpı 8 erkekten 2 erkek kaç farklı şekilde seçilir? 8'in ikili kombinasyonu. Şimdi bunu sonuna kadar açmayacağım çünkü o kadar değerli bir soru değil. Tamam. Hani şu V bağlacını bir daha hatırlatmış oldum. Şimdi bir sonrakine geleyim. 8 kişi arasından 5 kişilik bir basketbol takımı. Arkadaşlar 8'in 5'li kombinasyonu. V yani çarpı bu takıma bir kaptan kaç farklı şekilde seçilebilir? Ha. Şimdi arkadaşlar burada işte biraz mantık kullanmamız gerekiyor. Canlarım kaptan dediğiniz kişi sahada olmak zorundadır. Siz önce 8 kişiden 5 kişi mi seçtiniz mi? Seçtiniz. Sonra o 5 kişinin içerisinden kendinize bir tane kaptan seçersiniz. Yani çarpı 5'in birli kombinasyonu dersiniz. Okey to. Okey to. Peki 8'in beşlisi. Diğer adı 8'in üçlüsü. Yani 8, 7, 6 bölü 3, 2, 1. Çarpı 5'in birlisi zaten ne 5? Canlar şurada 3 kere 2'den bu 6 zaten birbirini götürüyor. Canım şöyle yapalım. 56, 56 kere 5'ten yanlış bilmiyorsam 280 yapıyor. Yani ben bu seçimi 280 farklı şekilde yapabiliyormuşum. Bunu bulmuş oldum. Evet. Soru 4. 10 kişiden 4'ü Ankara'ya, 3'ü İzmir'e kaç değişik şekilde gönderilebilir? Canlarım önce 10'dan 10'dan dörtlü kombinasyon olarak Nilüfer Turizm'e bindirdiniz, Ankara'ya yolladınız. Virgülün Türkçedeki anlamı V yani çarpıdır. Sonra 3'ünü İzmir'e. Canlar 4'ünü gönderdiysek geriye 6 kişi kalmadı mı? Evet. O zaman 6'nın üçlü kombinasyonu. Bakın kombinasyonda böyle bir zıkkım. Nasıl? Bence fena değil. Ay bakın şuradan telefonu açayım. Kesin bana şu anda küfrediyorsunuz. Ama arkadaşlar ne yapayım ya? Bak ha gösterdiğim her şey de yanımda ha. Bak. Yanımda da gitti ya. Anlamadım ne oldu telefon. Vallahi kafayı yedi ya. Donup donup duruyor zaten gerizekalı şey. Evet. Bir sonraki soruya geldik.
15 kişilik bir sporcu grubundan takıma girecek 3 kişi bellidir. 3 tane torpilli var. Buna göre bu gruptan 11 kişilik bir futbol takımı kaç değişik şekilde seçilebilir? Şimdi canlarım şöyle telefonumu da ben bir halledeyim de. Bu arada ha. 15 kişi arasından 3 tane takıma girecek torpilli belli mi? Belli. Abiciğim o zaman 15'in 3'ü belliyse geriye kaç kişi kaldı? 12. Şimdi sen kaç kişilik takım oluşturuyordun? 11. Canım 3'ü belli mi? Belli. O zaman kaç kişi daha seçmen lazım? 8. O zaman arkadaşlar sorunun cevabı 12'nin 8'li kombinasyonudur. Bakın 15'in 12'si 3'ü gittiği için elinde kaldı. Abi takıma girecek 3 kişi belli olduğu için bak takıma girecek 3 kişi belli olduğu için senin 8 kişi daha seçmen lazım. Peki 12'nin 8'lisinin diğer açılımı ne? Diğer açılımı ne? 12'nin dörtlü kombinasyonu. Değil mi canlarım? Evet. O zaman bu nasıl açılır? 12, 11, 10, 9 bölü 4 tane indirdim. 4, 3, 2, 1. 4 kere 3 zaten bu 12'yi götürür. 2'ye böldüm, 2'ye böldüm 5. Şunu çarptım 55. 55 ile 9'u çarparsam 495 yapar. Yani sorumun cevabı o zaman 495'tir. Evet. Bu sorumuz da böyleydi. Bir bakayım ne demişsiniz. Zaten bu şimdi bitecek arkadaşlar kombinasyon. Kombinasyonu bitirdikten sonra zaten kısaydı kombinasyon. Hemen şuradan bakayım. Neler yazmışsınız? Canlı yayın sıkıntılı. Evet arkadaşlar şu an canlı canlı yayın yapamıyoruz. Yapamıyoruz canlarım. Maalesef yapamıyoruz. Maalesef. Maalesef. Evet. Bir sonraki soru. İşte arkadaşlar buradaki çözeceğimiz iki tane soru biraz önemli. Diyor ki bir sınavda sorulan 8 sorudan ilk üçünden en az ikisi yanıtlatmak zorundadır diyor. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi arkadaşlar bizim burada ilk 3 sorunun en az ikisini mi çözmemiz lazımmış? Evet. 6 soru yanıtlayacak bir öğrenci kaç değişik biçimde seçim yapabilir? Evet. Şimdi arkadaşlar mantık şu. Şimdi siz 6 soru mu çözeceksiniz? Evet. O zaman canlarım burada bir üçlü var, burada bir dörtlü var, beşli var. O zaman ikisini buradan, dördünü buradan çözebilirsiniz, değil mi? Yani 3'ün ikili kombinasyonu çarpı 5'in dörtlü kombinasyonu.
Veya yani artı. Şimdi sana en az ikisi demişti. İlk üçten üçünü de çözebilirsin. Yani üçünü buradan, üçünü buradan da çözebilirsin. Bunu nasıl yazarım? 3'ün üçlü kombinasyonu çarpı aşağıdaki 5'in de üçlü kombinasyonu dersin. Yani en az 2 demek 2 veya daha üstü demektir. Kardeşler 3'ün ikilisi zaten 3'ün birlisiyle aynı şeydi, yani 3'tü. 5'in dörtlüsü zaten 5'in birlisi yani 5'ti. Şu zaten patlak 1. Şimdi 5'in üçlüsü 5'in ikilisiydi, açalım bunu. 5 çarpı 4 bölü 2 çarpı 1'di. 2'ye böldüm, 2'ye böldüm 2. 5 kere 2'den buradan da bana bir 10 gelir mi? Gelir. Peki 3 kere 5? 15. 15'e 10 koyarsam ne yapar? 25. Yani aradım sorunun cevabı o zaman 25. Bak. Bence çok mantıklı ve çok zekice hazırlanmış güzel bir örnek idi. İdi kardeşler. Sonra 2019 ALES'le de permütasyon, kombinasyon yolculuğumuzu sona erdiriyoruz. Bak şarj şu an %80 geliyor. Şaka gibi ya, şaka gibi. 10 erkek ve 6 kız öğrenciden oluşan 16 kişilik bir sınıftan önce bir başkan, daha sonra bir kız bir erkek olacak şekilde iki başkan yardımcısı seçilecektir. Arkadaşlar bir tane başkan seçiyoruz. Bir başkan. Sonra bir kız, bir erkek yardımcı seçiyoruz. Değil mi? Buna göre bu seçim kaç farklı şekilde yapılabilir diyor. Şimdi arkadaşlar biz başkanın kim olduğunu biliyor muyuz? Hayır. O zaman buna biz kendimiz karar vereceğiz. Mesela başkan erkek olsun isteyelim. Tamam mı? Abi 10 tane erkek var. Başkan seçme olasılığın onun birli kombinasyonu değil mi? Evet. Çarpı. Bir tane başkan yardımcısı ve kız. 6 tane kız var. 6'nın birli kombinasyonu. Çarpı. Bir tane de erkek yardımcı. Bak. Sende 10 tane erkek vardı ama bir tanesini başkan yaptın. O zaman geriye kaç tane erkek kalır kurban olduğum? 9. Yani 9 10 birlisi. Veya yani artı. Kardeşler buradaki başkan kızçe de olabilirdi. Değil mi? Kız da olabilirdi. Hadi bakalım 6'nın birli kombinasyonu. Çarpı bir tane yardımcı kız seçeceğim. 6 kız vardı. Birini başkan yaptıysam 5'in birli kombinasyonu çarpı 10 erkekten bir erkek de 10'un birli kombinasyonu der ve soruyu buradan knockout ederiz. Şimdi bu birli kombinasyonların zaten bir önemi var mı? Yok. 9 kere 6 54. 54 kere 10'dan 540 ihtimal buradan. 6 kere 5 30. 30 kere 10'dan 300 ihtimal buradan olmak üzere toplam 840 tane ihtimalim vardır. 2019 ALES'te canlarım permütasyon kombinasyon şu anda bitti. Kapatıyorum. Sonra olasılıkla belki videoyu açacağım. Belki telefonu açacağım. Orada devam edeceğim. Evet.